Selamlar arkadaşlar. Şimdi kripto paralara yatırım yaparken sosyal gözlem dediğimiz bu olay çok önemli. Mesela örnek vereyim, Twitter'da takip ediyorsunuz. Bir ton bu arada palyaço da var. İyi içerik üreten insanlara lafım yok ama böyle tarih veren, kesin konuşan, şu tarihte uçuyoruz, bu tarihte kaçıyoruz, yok 1000x yapacak coin veriyorum. Böyle insanları takip etmeyin arkadaşlar. Böyle insanları takip etmeyin. Bunların hepsi yalan. Yalan bunların hepsi. Bu piyasada hiç kimse kesin bir şeyleri bilemez. Market maker, piyasa yapıcılar ne zaman tamam derse piyasa o zaman yükselecektir arkadaşlar. Sabaha kadar da çizgi çizseniz, sabaha kadar da teknik analiz yapsanız olan süreç bu. Evet, kaliteye olan inancım tam, boğanın yükseleceğine inanıyorum. Şimdi konumuza gelirsek sosyal gözlem. Arkadaşlar mesela benim de yanıldığım bir nokta oldu. Nedir mesela? İnsanların çoğu boğa deyince biz de o rehavete kapıldık. Biz de boğa dedik. Ama şöyle bir olay var arkadaşlar. Kitlelerin tersine gitmek çok önemli. Piyasa ağlarken, piyasa sızlanırken, piyasa illallah ederken, ya Allah kahretmesin artık nedir bu düşüşler falan derken alımların yapılması gerekir arkadaşlar. Asıl öyle dönemlerde alım yapmak gerekir. Evet, şu an için tabii ki sürekli nakit bulunduramıyoruz. Sürekli çantadan işte şey çıkaramıyoruz. Ne derler ona? Sürekli yani hani nakit ihtiyacımız tamam, nakit bulunduralım. İşte %20, %30 oranında diyoruz ama arkadaşlar bu da kolay değil. Çünkü darphane değiliz. Ben bunu önceki videomda da söyledim. Yani sürekli para basamayız. Oldukça. Ama genel olarak bundan sonraki dönemler için çok basit bir şey söyleyeceğim size ki o da şudur. Sosyal gözlem çok önemli. Kitlelerin tersine gitmek lazım arkadaşlar. Piyasanın çoğu coşku içerisindeyken alım yapmak çok mantıklı bir hareket değil. Aksine temkinli olmak lazım. Onun dışında bunun tam zıttı olarak da piyasa çok böyle nazlanırken, ya yine mi düşüş geldi, yine mi şöyle, yine mi böyle derken de asıl alımların parçalı bir şekilde yapılması lazım. Ben bir şeyden bahsediyordum. Diyordum ki her düşüş, mesela diyorduk ya, bu işte piyasada falan da görürsünüz, duyarsınız bunu. Her düşüş alım fırsatıdır. Arkadaşlar aslında o şöyle. Her keskin düşüş parçalı alım fırsatıdır. Bir anda all in girmeye gerek yok. Full mala girmeye gerek yok. Ne yapmak lazım? Parçalı bir şekilde. Mesela diyelim ki 40 bin dolarınız var. Çok keskin bir düşüş geldi. O keskin bir düşüşte 10 bin doları sisteme yedirirsiniz. Sonra devam edersiniz. Piyasa düz giderken, seyrindeyken alım yapmamak en ideal olandır diye düşünüyorum. Çünkü mesela bir düşüş daha geldi üstüne, bir keskin düşüş daha geldi. Düşüş demiyorum, bakın keskin düşüş, altını çizdim, ikisi arasında fark var. Orada gittiniz, bir alım daha yaptınız mesela, bir 10 bin dolarlık daha yaptınız. Temsil misal konuşuyorum, yani rakamlar farazi konuşuyorum. Bunlar değişkenlik gösterebilir. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece söylemek istediğim olay şu.
Piyasa finansal olarak bizi özgür etmeden önce zihinsel olarak çökertiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani çelik gibi bir iradenin olması lazım. Ben tabii kaldıraçlı işlemlere bulaşmıyorum. Ben her zaman söylüyorum. Bugün de böyle bir video çekmek istedim. Kaldıraçlı işlemlere bulaşmıyorum. Marjinle işim yok. Sadece spotta kaliteli varlıklara düştükçe, keskin düşüşlerde bundan sonra nakitim de varsa şayet. Çünkü bazıları sürekli anlatıyor ya, böyle nakiti bitmeyen tipler var mesela, onu da anlamadım ben. Sürekli nakiti var. Sürekli hazır. Bu da böyle. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.